Herkese selam. Bildiğiniz gibi Covid vakaları yüzünden hafta sonları dışarıya çıkmak yasak. Ben de dışarıya çıkamıyorum. Ancak terasa çıkabiliyorum. Sadece evimin dışında burada hiç kimse yokken maskesiz olarak vakit geçirebiliyorum. Şöyle bir 3-5 dakika kendime ayırayım. Bir de kahvemi içeyim ve sizinle paylaşmak istediğim bir şey var. Onu paylaşayım dedim. Birkaç gün önce başımdan bir dolandırıcılık olayı geçti. Şöyle kafamı işe yorduğum bir anda telefonum çaldı. 444'lü bir numaraydı ki genelde bankalar aradığı zaman ben hemen açmaya çalışırım. Ne olur ne olmaz, güvenlik sebebiyle insan korkuyor. Telefonu açtım. İşte X bir bankadan aradıklarını söylediler. Banka ismini buradan vermeyeceğim ama beni Instagram hesabımdan takip edip bana ulaşırsanız orada size hangi banka olduğunu da söylerim. Çünkü aynı banka adına beni iki farklı numaradan iki farklı kişi aradı. Durumun ne olduğunu bilmiyorum. Ona biraz kafa yoracağız, fikir yürüteceğiz hep birlikte. Neyse beni aradılar, telefonu açtım. İşte yurt dışından internet şubeme giriş yapılmaya çalıştığını söyledi karşıdaki arkadaş. Bir erkekti ilk arayan. Benim yurt dışında olup olmadığımı sordu. Hayır dedim, İstanbul'dayım. En son ne zaman internet şubenize girmeye çalıştınız cepten ya da web üzerinden? Ben de birkaç gün olduğunu söyledim. O zaman şifremin başkaları tarafından ele geçirildiğini, bir işlem yapılmaya, bir para aktarılmaya çalışıldığını ve kendilerinin bunu blokladığını ve bana bilgi vermek için beni aradıklarını söyledi. Daha sonra şifremi değiştirmem gerektiğini, telefonunuza bir onay kodu gelecek, kontrol eder misiniz dedi. Evet, gerçekten de o bankadan telefonuma bir onay kodu geldi. Ama tabii o an olayın paniğiyle bu onay kodunun neden geldiğini inanın ki okuyamıyorsunuz. Yani ben çok çakalım, çok uyanığım, beni kimse dolandıramaz demeyin. Adamı böyle ayakta uyutuyorlar, haberiniz olsun. Ben daha önce bu şekilde bir video seyretmiş olsaydım tabii ki de bu arkadaşları güzel tiye alıp paketler gönderirdim ama o an, o anın paniği inanın ki insana birçok yanlış şey yaptırıyor. Neyse, şifremi değiştirmem gerektiğini söylediler. Bir onay kodu geleceğini söylediler. Onay kodu gelmişti gerçekten de. Tamam dedim, şifremi değiştireceğim ben. Benim cep telefonu uygulamamdan kaynaklı bir sıkıntı olabileceğini, şifreyi kendilerinin sıfırlaması gerektiğini söylediler. Tabii ben orada biraz uyanmaya başladım açıkçası. Ama yine de bir panik halinde beni telefonun ana ekranına yönlendirdiler. Oradan mevcut şifremi girip değiştirmem gerektiğini söylediler. Şimdi ben ilk başta biraz işi yokuşa sürdüm ama yine yelkenleri suya indirdim açıkçası. Şifreyi girdim.
Ben şifreye girdikten sonra mobil bildirim uyarısı geldi. Bankanın mobil uygulamasının ikinci güvenlik aşaması bu. Mobil bildirim gelince tamam dedim. Gökhan, seni çökmek üzereler. Ben şu an kapatıyorum. Direkt bankayla işimi halledeceğim dedim. Kapatırken de abi bana kızdı resmen. Yani neredeyse fırça atacaktı. O zaman bankamız hiçbir sorumluluk kabul etmiyor beyefendi. Güle güle, kendinize iyi bakın falan dedi. Telefonu suratıma kapattı. Ben hemen bilgisayar web üzerinden internet şubeme giriş yaptım. Şifremi değiştirdim. Daha sonra bankayı aradım. Karşıdaki yetkili de hemen hesaplarımı bloke etti. Kredi kartlarımı ve internet şifremi. Daha sonra beni işte sizi şu numaradan arayacaklar şeklinde bilgilendirdi. Gerçekten de o numaradan beni aradılar. Bütün hesaplarımın iptal edildiği bilgisini benimle paylaştılar. Şubeye gitmemi ve oradan yeni bir internet şubesi şifresi almam gerektiğini söylediler. Ben de o şekilde yaptım. Zaten kredi kartlarım vesaire hepsi iptal edilmişti. Onlar da dün bana ulaştı. İşte başımdan bu şekilde bir olay geçti. Yani o ilk şifreyi girdikten sonra eğer mobil bildirim ekranında evet bu işlemi yapan benim diye onaylamış olsaydım, abiler hızlı bir şekilde hesabıma girip şifremi değiştirip daha sonra ben olayı çözene kadar yapacaklarını yapacaklardı. Aman dikkatli olun. Bu olay benim başımdan çarşamba günü geçti. Dün yani cuma günü beni tekrar aradılar. Artı 44 0 0 444 diye bir numaradan. Artık <laughs> uyandığım için biraz şunlarla konuşayım, kafa yapayım diye açtım telefonu. Yalnız buradaki üç kağıdı ben de çözemedim. Dikkatli olmakta fayda var. Yurt dışındaki bir bahis sitesine hesabımdan 600 küsür lira para aktarıldığını, yalnız X bankanın bunu blokladığını, konuyla ilgili bana bilgi vermek için beni aradıklarını, bu işlemi benim yapıp yapmadığımı sordular. Yani ben de böyle bir işlem yapmadığımı kendilerine söyledim. Ne çıkacak, ne gelecek, ne zaman şifre isteyecekler diye böyle bekliyorum, hemen böyle çakayım, patlatayım diye ama olmadı. Yani daha sonra biz sizi bilgilendirmek için tekrar arayacağız dediler. Kapattılar. Birkaç saat geçti, aramadılar. Ben de daha sonra o numarayı blokladım. İşin açıkçası sonunun nereye varacağını göremedim. Ses kaydımı alıyorlar, ne yapıyorlar onu da bilmiyorum. Bir şeyleri böyle kurcalıyorlar ama bakın bu kadar tezgah yapmaya kafa basıyor. Yani bir şeyler yapabilirsiniz, bir şeyler öğretebilirsiniz, yapabilirsiniz. Lütfen benimle uğraşmayın. Arkadaşlarımla da uğraşmayın. Bu videoyu onlara da iletiyor olacağım. Onlar da izledikten sonra güvenlik duvarlarını bir kat daha kalınlaştıracaklardır diye düşünüyorum. Bu video eken kamera ile çekildi. Balık gözü olacaktır. Gerekli düzenlemeleri Adobe Premiere Pro'da yapacağım. Videoyu sizinle paylaşacağım. Ses kaydı kamerayla alınmıyor. Harici bir mikrofonla alınıyor. Bu mikrofonda işte gördüğünüz gibi şu şekilde cep telefonuma mikrofonun kablosuz bağlanabilmesi için şöyle bir alıcı verici muhabbeti var. Dilerseniz mikrofonu da buradan test etmiş olalım. İşte bu şekilde Cihazımdan uzaklaşıyor olmama rağmen sesimi şu an hala net bir şekilde duyduğunuzu düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayalım. Kafanıza takılan bir soru varsa lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Size dönüş yapmaya çalışacağım. Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.